Altılıyım, ne kadar oldu?
36'lı olursan
İşte 76 oluyor.
ya 36 olursa 64 yaşında olun.
Yok ya, ne 60?
64.
Tabi.
Yok 74.
Yok, 74.
1336 mı oluyor bu?
1900, 1900.
1936 mı?
1900.
1936'lıysan daha çok var.
Yok ya, yok sen yanılıyorsun.
Tabi.
Sen yanılıyorsun.
Yo 30 düşersen 70. 6 da oradan düş. 64 eder yaş.
Yok ya.
Sen çok yanılıyorsun.
Yok ya.
Allah Allah.
100 olsa zaten 70 olur. Şu 100 olsa
36'lıyım ben ya. 76 yaşındayım Aras. Ya
He he.
60
76.
2012'de ya.
2010.
Doğru.
76 değil mi?
Tamam 74 eder o zaman.
76 ediyor bunu.
36'lı olursan 74 eder.
76.
74 benim, 38'liyim.
76 yaşındayım
Allah Allah.
He ya.
ben.
Ama orada 4 var.
Ben 36'lıyım abi.
2 de daha senemiz 12 ya.
He. He.
36'lıyım ben 36.
Senemiz 12 ya.
Maşallah maşallah.
Şimdi bu bağıyla diyor da yalan yani.
36.
Bu 2 yaş daha var bunun.
76.
Işığı niye yanıyor ya?
78 var.
Erol.
78.
He?
Işığı niye yanıyor?
Yanar o ışık.
78 şimdi bu benden 4-5 yaş büyüklüğü var.
Allah Allah.
Ama askerliğe bakma sen.
Ama Maraşlı emmim çelik gibi ha.
He canım.
Oldu bitti.
Diridir. Esas bunu
Daha Bayram emmimin düğününde ben videoya bakıyorum. Aynı o zaman da böyleydi. Şimdi de böyle. Hiç.
He, yok değişmiyor.
<laughs> Yok ya.
Vallahi Erzan'ın düğünündeki oyununu gördük tam yoğurum.
Düştük ya.
He canım.
Düştük ya.
Ya ulan yorum küçük de dersin. Düşmedim ama 78 yaşında epey var yani yaş yani az değil. Hele asaplarla bir bir saysan
Yok ya, 78 değil ya.
lan diyorum Allah aşkına sen ben 2 yaş büyüksün.
Sen niye öyle diyorsun ya, ben 80'e ulaşmam diye.
Ne var ya, 2 yaş ya.
He?
Ben 80'e ulaşmam diye niye öyle diyorsun?
Yok bunlar çok yaşarlar.
Niye?
Bunlar cinsiyle.
Ya <clears throat> babanla
Niye acep bilmiyorum yani.
Vallahi bilmiyorum bunların babası tarafında değil.
baba ikisi yaşıttı babanla bunun babasına.
Yok oğlum. Ne babam da çok büyükler, ne babamı sünnet ettiren kendiymiş.
Ya hadi.
Vallahi kucağına alıp. Babası yaşlıydı. Bunlar biraz
Babam büyüktü büyük.
demirim sağlam. Nasıl bunlar çok yaşarlar.
Bunlar demek ki gamı kederi fazla içine atmıyor herhalde.
İbrahim ne dermiş biliyor musun?
He.
Kesinkenin rahmetlinin azabıymış.
He.
Şu Ağdere'de zeytinlerin yeri var ya, güvenlik köprüsünün yanında.
He.
Orada çiti sürermiş azapla. Orada da ormanlıkmış oralar.
He.
Soluğa da verdim odun sökermiş. Odunu sökermiş, yerke bir çelek odun vururmuş. Kendi kendine bir çelek. Çelek dedim.
Onu da sırtına alır.
Onu da sırtına alıyor. Yerke Pınar'ın yokuşunda sözde. Altında da türkü söyleyerek geliyor. <laughs> Ya öyle adam bu ya.
Altında da türkü söylüyor. Maşallah.
Lan bana kocar mı?
Lan yok
Vallahi billahi var işte.
adam.
Böyle ki iştahlı bir adamım. Lan ne kadar da.
Bu sene cevizlerin iyi değil mi Maraş'tan mı?
Yok ağam.
Niye?
Ya bu ne cezbeli değil.
Ceviz gitti bu sene. Bağlar da gitti cevizler de.
Sebep?
Bağlarda da üzüm yok.
Niçin serdin mi? Gibi
Bıldırkının yarısı çıkmadı benim üzüm.
Ama daha bunun kadar dağlar yok.
O çirtik ya ben ki.
Çirtik de üzüm değil mi baba?
Üzüm hemen ne üzüm.